Hazreti Ömer dönemi biliyorsunuz Bizans ve Safavilerin başına bir balyoz gibi çöktükleri dönem. O dönemlerde Halit bin Velid sahabeler arasında nam salmış meşhur bir sahabe, Allah'ın kılıcı diye de anılıyor değil mi? Neden? Çünkü hiçbir cihadı kaybetmemiş Halit bin Velid. Hazreti Ömer Halid'i yanına çağırtıyor. Ey Halid, bilirsin ki ben seni çok severim. Ama halk zaferleri artık Allah'tan değil de senden biliyor. Bu yüzden seni azlediyorum ey Halid diyor. Azletmek ne demek biliyor musunuz? Yani genelkurmay komutanı iken askere düşürdü. Vazifeden aldı. Her dönemde olduğu gibi o dönemde fitne vermek isteyen olur mu? Olur. Bir tanesi diyor ki ey Halid, sen gibi hiçbir cihat kaybetmemiş bir sahabeyi nasıl olur da Ömer azleder? Konuşma diyor. Ömer baştayken kimseye bir şey olmaz. Halid bin Velid'in azledilmesinden sonra zaferler devam edince insanlar anlıyor ki bu zaferler insan eli ile değil rahmet-i ilahiye ile bize ulaşmış. Eğer bir insanın bu dünyadan ayrılıp el çekmesiyle bir şey son bulacak olsaydı Peygamber-i Zişan ayrıldığında İslamiyet son bulur.